Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle beraber eğlenceli modlarda kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü öğreteceğim mod nedir arkadaşlar, hemen göstereyim. Silah modu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi silah sıkacağız arkadaşlar. Şu RPG çok hoşuma gidiyor. Arkadaşlar mesela bak. Şuradan başlıyor, buradan böyle geliyor ve mermisi burada arkadaşlar. Gördüğünüz mermi burada. Mesela RPG'ninki de yanında, RPG roket yazıyor zaten. Ve RPG'nin üzerine gelip R tuşuna basıyoruz, başlıyoruz ve dolduruyor arkadaşlar. Bundan sonra istediğimiz yere bakın, aşağı ben bir sürü şey yapmışım. Gördünüz mü arkadaşlar? Bence çok iyi. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. <clears throat> Sabahtan ben de girip oynadım yani. Girip oynadım, gördüğünüz gibi tek atış, yani RPG diyoruz. Tek atışta öldürüyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir yapalım. Of. Abi çok iyi ya. <clears throat> P90 var arkadaşlar. Onu da birazdan göstereceğim size. Çok iyi ama ya. Of. Abi çok hoşuma gidiyor. Başka ne var hemen bir bakalım. P90 var, hemen P90'ın silahın mermisini alalım arkadaşlar. R tuşuna basalım. Saati 2000 yapalım tekrardan. Ve yanına inelim de sıkalım. Şundan bir iki tane yanımıza alalım arkadaşlar. Çünkü durmadan dolduracağım için. Şimdi dolduralım. Başka var mı? Hello. Arkadaşlar yeri de kırıyor bakın. Yukarıdan sıkayım bir deneyeceğim. Yok kırmıyormuş. Pardon pardon pardon. Dostum ne haber? Abi çok eğlenceli ya. Vallahi bak. Çok iyi. Abi böyle insana dalmak çok zor. Vallahi vurdum. Helal olsun bana, bu tavuk ne geziyor elimde. Başka ne deneyelim arkadaşlar, hemen bir bakacağım. Bir sniper deneyelim bence. Aynen sniper deneyelim arkadaşlar. R'ye basalım. R'ye basalım. Oo. Harika. Of be, tek attı. İnanılmaz bir şey ya. Vallahi billahi çok güzelmiş. Şuna tek atacak mı? Oo arkadaşım 10 numaraymış. Hello. Oo vallahi tek atıyor arkadaşlar. 10 numaraymış. Bak bu modu oynayabilirim. Çok hoşuma gitti. Bu arada modun indirme linki aşağıda olacak. Arkadaşlar. Hello. Sıkmadı be.
Şöyle durduracağım. Sıkmadı. Dürbünlü daha iyi arkadaşlar. Diyeceğim ben. Oo, yine tek atıyor. Vallahi tek atıyor silah. Helal olsun. Helal dostum. Başka silah deneyelim hemen arkadaşlar. Bir bakacağım. Ne tarz silahlar var. Şunların ne olduğunu herhangi bir bilgim yok arkadaşlar. Şunu keleş mi lan bu? <laughs> Pompalı abi, ne keleş. Tek atışlık mıydı? Aa, neyse varmış bayağı bir. İyi oldu benim için. 16 tane koyabiliyormuşuz arkadaşlar. Hemen R tuşuna basıyoruz yalnız. Time set kara gece yapıyoruz arkadaşlar. Oo bak isabet aldı. Abi kendi kendine isabet alıyor diyecektim de isabet almıyormuş. Oo, tek atıyorum arkadaşım. Bak, arkadaşlar sağ tuşa basıp tutabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. İndirme linki aşağıda olacak. Onu da indirip kurarsınız siz. Eğer kurmamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtirsiniz. Hemen kuracağım. <clears throat> Biraz hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Ne yapıyorsun? Oo, tek atıyor vallahi. Onu vurdum. Tekrardan, tekrardan, evet. Evet. Oo, vallahi vurdum abi. <laughs> Abi modu tanıtmaya mı geldik, oynamaya mı geldik anlamadım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mod böyle bir mod. Benim çok hoşuma gitti. Yani ara sıra girip oynuyorum. Sabahtan beridir modu kurdum. Ya sıkıyorum, önceden bilmiyordum nasıl yapacağımı. Silahların yanında mermileri de oluyormuş, onu öğrendim. Arkadaşlar bir videomun daha sonuna geldim. Videomu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize bay bay.